Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz ve projelerinizle sadece ulusal değil, uluslararası platformlarda da adınızdan sıkça söz ettiriyorsunuz yaptığınız projelerle. Ee, biz aslında sizleri tanıyoruz ama e, Mehmet Bozdağ kimdir? Bir de sizden dinlemek isteriz.
Mehmet Bozdağ e, Kayserilidir. Uzun yıllar Kayseri'de yaşamış. Üniversite hayatıyla beraber şehrini terk etmiş ve gurbet hikayesi başlamış bir adam. Bu hikayeyle beraber çocukluk hayallerini, çocukluk düşlerini gerçekleştirmek için mücadele eden bir adamdır diyeyim kendi adıma. Bu anlamda da gece gündüz çalışan birisiyiz. Evet, bir projeyi imza attık, Allah nasip etti ve bu projeyle beraber bütün cihanda yaptığımız eser makes buldu. E, milyonlarca, milyarlarca insana ulaştı hikayemiz. Bu başarının en önemli sebeplerinden bir tanesi anlattığımız insanların, kahramanların hikayesi de çok büyük. E, kahraman ecdadımız cihana büyük bir devlet armağan ettiler, hediye ettiler. Ve bu çınarda altı asır boyunca yaşamını devam ettirdi. Ve geriye de büyük bir miras bıraktı. Biz bu mirasın ilk tohumunun atıldığı dönemin hikayesini anlatmaya başladık. Ve onunla beraber de bütün dünyada dediğim gibi bir ses getirdi. Tabii bunu anlatırken aslında her hikayeye biraz da yazarın, müellifin ya da senaristin, yönetmenin de kendini anlatma mücadelesidir. Ertuğrul ve Osman'ın yaşadığı çağ ile bu çağını biraz benzeştirdim zihin dünyamda. Ben de şahsen Mehmet Bozdağ olarak kendi düşüncelerimi, kendi hayallerimi, kendi ruh dünyamı da o kahramanların ağzından anlatmaya çalıştım. Onlar gibi mevcut yaşadığımız çağa dair rahatsızlıklarım vardı. Ee, Ve yeniden yaşadığımız dönemde de bir adalet mekanizmasının işlemesi gerekiyordu. Buradan yola çıkarak bir evrensel dil kurmaya çalıştık. Ve bu dilde dini, dili, ırkı farklı olan birçok insanı da bu dili çok sevdi. Geçenlerde platomuzu ziyaret eden bir İspanyol, işte diziyi çok sevdiğini, geçen yıl geldiğini ama ziyaret açılmadığı için içeri giremediğini söyledi bana. Ve bir İspanyol'u buraya getirtebilmek ya da Costa Rikalı birisi dizi izlemiş ve Müslüman olmuş, buraya gelmiş. Yine Meksikalı birisi Müslüman oldu geldi. Sayısız insanlar var. Güney Afrika'dan birisi geldi, Türklere ve İslam'a olan bakış açımı değiştirdiniz dedi. Bu da beni ziyadesiyle mutlu ediyor ve sanki bu hayattaki varlık gayemi yerine getirmiş gibi hissettiriyor bana.
Bir proje yapmaya karar verdiğinizde başlangıç aşamasında en çok dikkat ettiğiniz şey ne?
İlk fikri, aslında bütün yapımcıların da önemli olan hususiyeti fikri. Fikriyi bulmak lazım. O fikri de nasıl inşa ettiniz? Aslında sanat neyi anlattığınız kadar bunu nasıl anlattığınızdır şahsi kanaatimce. Ama bir de temel mesele Bununla dünyayı ne anlatmak istiyoruz? Bununla insanların hangi hikayesini ve insanların hangi derdine derman olma çabası var? Şüphesiz Türk dizileri son dönemlerde çok meşhur oldu ve her yapımcının da bir yoğurt girişi var. Ama ben kendi adıma hikayelerine bu medeniyete ait ne, ne anlam ifade ediyor? Bugünkü izleyici izlediği zaman bundan kendine hangi payı, hangi dersi çıkaracak? Bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. Ve işte Yunus Emre'yi yaptık. Onun derdi başkaydı. İbn Sina yapıyoruz. Üstün çocuk, üstün zeka bir çocuğun hikayesini anlatıyoruz. Sanki İbn Sina'nın küçüklüğünü anlatma babında. Ee, orada da bambaşka bir hikayeyi, derdi anlatmaya çalışıyoruz. Osman'la ve Ertuğrul'la dünyaya bütün krizleri aşarak, asla pes etmeden, boyun bükmeden e, kendi hikayesi doğrultusunda, hayaller doğrultusunda giden adamların hikayesini anlatıyoruz. Şüphesiz etrafında bir dünya kuruyoruz ama her birinin ortak bir felsefesi var. Mesela Ateş Kuşları'nda da sokağa atılmış çocukların hayatta kalma mücadelesi. Çünkü en ufak bir krizde bugünkü insan, modern krizde hemen bir karamsarlığa tutuluyor, umudunu yitiriyor. Ama umudunu yitirmeden sokaklarda bir hayat süren ve buna rağmen ayakta kalmayı başaran çocukların hikayesini anlatmaya çalıştık. Yeni dizimiz başlayacak. Orada da başına türlü belalar gelse de asla pes etmeyen, umudunu yitirmeyen ve bu umudun perspektifinde yol alan bir kadın kahraman hikayesini anlatmaya çalışacağız. Her birinde dediğim gibi böyle alt fikirleri var.
Yine dönem projelerinize e, baktığımızda e, başladığınızda nasıl bir proje ortaya çıkacak? Bunu günümüz insanına nasıl aktarabiliriz dediğinizde e, nasıl bir cevapla karşılaşıyorsunuz?
Şöyle bir kere hikayeyi hayal ediyorsunuz ama hayal edebilmeniz için ve bunu gerçekleştirebilmeniz için teknik birikimin de güçlü olması lazım, ekibinizin güçlü olması lazım. Aksi takdirde nice hayal e, insanı da <laughs> kedere sevk edebiliyor ve nice hayalin, tarihte biliyoruz, nice hayalin insanı felakete sürüklediğini de biliyoruz. Hayalle gerçeğin buluşması lazım. Önce bir teknik sistemi kurduk. Biz hikayeye başladığımızda endüstri yoktu aslında. Tarihi dönem projeleriyle ilgili bir endüstri yoktu. Biz kendi çadırımızı kendimiz yaptık, atları eğittik, koreografi ekibimiz kendimiz yetiştirdik. Burası bir fabrikaya döndü. Bugün dünyanın her yerinde dönem dizileri çekebilecek bir haldeyiz. Bir kere iyi bir ekip seçmeye çalıştım orada. Ve bu ekibin de birbiriyle uyumu çok önemliydi. Değerli yönetmenimiz Metin abi, senarist, ekip arkadaşlarım Atilla abi, kostüm tasarım Serdar Bey, sanatta diğer arkadaşlar. Yani bunun P R kısmı, yönetim kadromuz çok iyiydi, dostlarım. Onlarla beraber bir ekip kurduk. Ve işte beş yıl Ertuğrul, beşinci yıl Osman, on yıldır devam eden bir hikaye oluştu ve bu da bütün dünyada ses getirdi. Yola ilk çıktığımızda bunun bu kadar başarılı olacağını biliyor muydunuz? Asla böyle bir bilgim yoktu, tahminim de yoktu. Sadece ben kalbimdekini anlatmaya çalıştım. Ama bunu anlatırken de bunu mutlaka başarmak zorundaydım. Çünkü hikayeye ilk başladığımda otuz yaşlarındaydım, yirmi dokuz yaşlarındaydım. Daha evvel böyle bir projeye imza atmamıştı. Kimse de bize inanmamıştı.
Oyunculara gidiyorum. Ya bu olmaz. İşte teknik ekip gidiyoruz, başaramaz. Daha yeni bir yapımcı. Türkiye'de böyle bir iş çekilmedi. Hatlar nasıl olacak, aksiyon nasıl yapılacak gibi sayısız belayla uğraştım. Bir taraftan sistemi kurmaya çalışırken bir taraftan da kendinizi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz ve inanmak istemiyorlar doğal olarak insanlar. Çünkü daha evvel yapılmamış. Bu da aslında sektörün bir ezberciliği.
Örneğiniz yok yani.
Örnek de yoktu. Krizleri çözerek, ortak hayale inanarak ve bunu da iyi bir ekiple başardık. O da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor.
Çok zor ve büyük bütçeli prodüksiyonlara imza atıyorsunuz. E şimdi böyle olunca izleyicinin de beklentisi yüksek oluyor bir sonraki projenizde.
Hmm.
E, acaba ileriki projenizde Hollywood yıldızlarını getirmeyi düşünüyor musunuz? Böyle bir... E...
Yani şöyle, bizim oyuncularımız artık dünya çapında oyuncular. Hiç böyle bir derdim olmadı. Ee, yani Batı'ya öykünme de derdim olmadı. Böyle bir tip de değilim. Bilakis Hollywood çok büyük işleri başardı. Dünya sineması ne öğrendiyse orada öğrendi. Ama benim oradan birini getireyim gibi ya da oraya gidip de bir film çekeyim gibi bir derdim olmadı. Zaten yüz beş ülkeye dizi ihracatı yapıyorum. Bizim oyuncularımıza da inanıyorum. Bizim ekiplerimize inanıyorum. Gerçekten Türk insanının başaramayacağı hiçbir şey yok. Ee, bizim gibi azimli, çalışkan, disiplinli, hele yüz otuz dakikayı bir haftada yapabilen, dünyada eşi benzeri yok bu Türk dizisi sektörünün bu başarısı. O yüzden ben kendi ülkeme, kendi medeniyet coğrafyama inanıyorum.
Evet, harika.
Ama bana sorarsanız dünyanın değişik yerlerinden oyuncu getirecek misin? Evet, getireceğiz. Ama sadece Hollywood yıldızı olduğu için getireyim de iş büyük olsun diye bir P R veya reklam kafası yok bende. E,
İsim olarak var mı böyle kafanızda?
oyuncu olarak mı?
Evet.
Ya daha çok doğuya kayacağım.
Doğru.
Doğudan getireceğim. Yani Bollywood'dan getirmeye.
Hollywood'dan.
Tabii tabii tabii. Benim daha çok hoşuma gidiyor şarkı.
Evet. Hemen buna istinaden şunu da söyleyeceğim. Ee, bizim aslında dizi ve sinema sektörümüz ikinci sırada dünyada.
Hmm.
Bu konuda da çok yükseldi.
Ya da Özbek ve Türkmenistan'dan oyuncular getirmeyi hayal ediyorum. Özellikle Türk dünyası, Arap coğrafyasından e, oyuncular getirmeyi hayal ediyorum.
En azından daha önce yapılmamış.
Ve Özbekistan'dan getirdik. Zaten Hazem Şah ismini yaptık. Özbek oyuncular, biz kardeş ülkeyiz, kardeş milletiz.
Evet.
Aynı milletiz daha doğrusu. Oradan oyuncular getirdik ve çok da başarılı oldular. Osman'a sürekli Özbekistan'dan oyuncu getiriyorum mesela. Ama bizim zihin dünyamız hep Hollywood olduğu için doğal olarak onlar global çapta. Ama o Özbekistanlı bir oyuncunun burada gelip oynaması ne Türkiye basınında ne Özbek basını, Özbek basını çok değer veriyor ama Türk basını bunu algılamıyor. Bu kadar değerli olduğunu da hesap etmiyorlar. Ama Türk coğrafyasında muazzam derecede iyi oyuncu ve kaliteli oyuncular var dünya çapında. Biz de onların birçoğuna yer verdik.
Dizi ihracatını artırmak için, e, geliri yükseltmek için neler yapılabilir?
Şöyle, dizi ihracatı hususunda Türkiye'nin, mesela biz Plato'yu Türkiye'de turizm açan ilk, dünya çapında turizm açan ilk yapım şirketiyiz ve böyle devasa platosu da olan yapım ilk şirketiyiz. Biz dizilerin getirmiş olduğu, ülkemize getirmiş olduğu o tanınırlığı kullanamadık maalesef.
Evet.
Burada ortak bir stratejiyle yürütmemiz lazım. İşletmeler, firmalar, markalarla Türk dizi sektörü bir araya gelip e, bunu başarması lazım. Düşünsenize Güney Afrika'daki, Arjantin'de, Şili'deki bir eve giriyorsunuz. Afrika'daki bir eve giriyorsunuz. Tayland'da, Vietnam'da, Kore'de, Japonya'da, Rusya steplerinin içerisinde, Moğolistan'ın derinliklerinde, Avrupa'nın içlerine kadar, Londra sokaklarına, Paris sokaklarına kadar oradaki bütün evlere girebiliyorsunuz ama markalarınızla giremiyorsunuz bunu. Dizi izliyorlar ama markalar aynı ölçüde buraya yatırım yapmıyorlar. Daha doğrusu Türk dizilerinin başarılı olduğunu da çok e, bilindiğini düşünmüyorum Türkiye'de. Bununla ilgili bir strateji üretilmesi lazım. Bunu her platformda herkes konuşuyor aslında ama şu ana kadar bu hususta bir atılım olmadı. Bu da e, Ticaret Bakanlığı, Kültür Bakanlığı ve diğer yapım paydaşlarının bir araya gelip, odaların, ticaret odalarının bir araya gelip bir sinerji oluşturmasıyla mümkün olacağını düşünüyorum. iki üç yıldır bunun anlamla ilgili konferanslar, toplantılar tertip ediliyor ama yavaş yavaş herhalde o sürece geçeriz diye tahmin ediyorum.
Evet. Mehmet Bey, dijital platformların artması televizyon sektörünü nasıl etkiledi?
Şöyle, ben de hiç dijital platformda tabii dışında iş yapmadım. Niye yapmadım? Çünkü yurt dışı satışı yoktu. Ee, işte uluslararası platformlara iş yapıyorsunuz. sekiz bölüm, on bölüm ama bir daha devamı gelmiyor. Ya da bir yılda bir on bölüm yapacaksınız. Yurt dışı satışı yok. Sadece o platform üyeleri izleyebiliyor. Ben kendi adıma girmedim dört yıldır. Nitekim bu yılda yapımcılar anladı. Artık o dijital platformlardan yavaş yavaş uzaklaşmaya başladılar. Çünkü yurt dışı satışı yok. E, bu anlamda dijital platformlar e, pandemi döneminde bir fayda sağladı gibi oldu ama uzun soluklu işte görüyorsunuz Türkiye'de çekiliyorlar bazıları. Ama dünyada da öyle çok büyük etki olacağını düşünmüyorum.
Evet. E, Orta Doğu ve Arap coğrafyası da bizim Türk dizilerine inanılmaz e, ilgi gösteriyorlar.
Hmm.
Bunun sebebi sizce?
Vallahi dünyada var. Körfez bölgesinde daha da fazla var. Arap coğrafyası, yani biz Türkler samimi bir milletiz ve kalbimizle hikaye anlatmayı, duyguyla hikaye anlatmayı çok iyi becerdik. Ve dediğim gibi yüz otuz dakikada bunu başarabilecek dünyada başka bir millet yok. Bu net. Bir haftada kısıtlı imkanlarla bu kadar kısa sürede hızlıca iş yapabilme kabiliyeti bizim fıtratımıza ait bir şey. Yani Hollywood veya diğer sektörler on bölümü bir yılda anca çekebilirken biz yılda otuz bölüm, yüz otuz beş dakika ve kısıtlı bütçelerle yapıyoruz. Bu anlamda da dünya televizyon ve medya sektörünün günlük ihtiyacını hızlıca karşıladık. O büyük arzı, büyük talebi hızlıca karşıladık. Burada da bir başarı elde ettik ve artık daha da profesyonelleşti ekipler. Ee, bu anlamda da Arap televizyonlarında hem Türk dizileri yapıldı hem Türk dizilerinin uyarlamaları yapılıyor. İnşallah daha da artacaktır diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
Ortak projeler yapmak gerekiyor artık.
Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman'ı izleyip de Müslüman olan birçok kişi var ve hikaye gerçekten çok ilginç.
Çok kişi var. Hmm, evet, evet.
Bunu dinleyebilir miyiz biraz sizden?
Yani şöyle, en son işte Costa Rica'dan birisi geldi, dizi izledim. Ee, Müslüman oldum. E, tabii bir insanın Müslüman olmasına vesile olacak birçok unsur var. Elhamdülillah biz projelerimizde buna imza attık. Özellikle Diriliş Ertuğrul, İbn Arabisi, Kuruluş Osman'ın Şeyh Edebalisi, onların anlattığı hikayeler. Dünyada bir kaos var, bitmeyen bir zulümler silsilesi var. En sonunda Gazze'de yaşanıyor bunlar. İslam bir sığınak. Şüphesiz e, kalplerde ancak Allah'ı zikrettikçe mutmain olurlar. Bizim dizilerde bunu dile getirdikçe, bu hakikati söyledikçe insanların kalbinde, gönlünde, ruhunda bir pencere açılıyor ve sonrası da onların iradesinde. Elhamdülillah çok mutluyuz bu hususta da.
Artık bu arada bir ilki de gerçekleştirdiniz. Yani insanlar artık izlediği, hayranı olduğu dizilerin nerede çekildiğini de sizin sayenizde daha net görebilecekler. Çünkü Bozdağ Film Platoları ziyarete açıldı. Nasıl bir süreçti? Bundan sonra nasıl gelişecek?
Valla beş yıl altında altı yıllık bir projeydi. Pandemi öncesi açacaktık. Benim en büyük hayalim burayı açıp dünyanın diğer örneklerinde olduğu gibi insanlar ziyaret etsin. Bu tarafta da kültürel aktivasyon olsun ve kültürümüzü tanıtalım, anlatalım. Haziran'ın sonunda açtık, Temmuz başında açıldı ve dört beş ay oldu işte, beş altı ay oldu. Ee, çok büyük bir lansman yapmadık. Sadece kendi sosyal medyalarımızda, mecralarda paylaştık. Ama buna rağmen dünyanın her yerinden ziyaretçiler gelmeye başladı. Ocak-Şubat ayından itibaren de turlar düzenlenmeye başlıyor. Ee, burada ziyaretçiler geliyor. Ekranda izledikleri oyuncuların mekanını görüyorlar. Bazen oyuncularla karşılaşıyorlar, gösterileri izliyorlar, ziyaret ediyorlar, kaleleri, sarayları görüyorlar. Devasa bir plato burası ve buradaki işte yemek yiyorlar, sabah kahvaltılarını yapıyorlar, e, tam gün geçiriyorlar. Onlar için de çok büyük bir aktivasyon oluyor. Bizim için de ve ülkemiz adına da, kültür turizmi adına da en büyük hayallerimizden biriydi yıllardır ülkemizde böyle bir alanın yapılması. Biz sadece dizi ihraç etmiyoruz, aynı zamanda insanları buraya çekerek hem ülkemize turist getirtiyoruz, hem ülkemiz ziyaret açılıyor, hem medeniyet coğrafyalarımız, insanlar bu coğrafyaya geliyor, bu toprakları ve bu platoyu ziyaret ediyorlar. Bu anlamda çok kıymetli bir yer. Bütün izleyicilerimizi Arap coğrafyasını özellikle bekliyoruz. Burası onların huzurla mekan zaman geçirebilecekleri, severek izledikleri dizilerin kahramanlarının mekanlarını görebilecekleri, çeşitli aktivasyonlara katılabilecekleri bir mekan oldu. At binme eğitimimiz var, kılıç eğitimi var, ok eğitimi var.
Hmm.
Kostümlere girip fotoğraflar çekiliyorlar, sarayları, kaleleri geziyorlar. Hem de bir tarihi bir yolculuk yapıyorlar.
Harika yolculuk.
Evet, siz de gezmişsinizdir. Birebir orijinalleri var çoğunun. Böyle bir mekan oldu. Herkesi bekliyorum dediğim gibi.
Yani birebir de gerçek olmuş.
Evet.
Ben de çok etkilendim açıkçası.
Eyvallah, sağ ol.
Ee, size teşekkür ediyorum. Ee, Mehmet Bey çok sağ olun bu keyifli söyleşi için.
Ben teşekkür ediyorum. Geldiniz. Sizin yeni mekanınızda hayırlı olsun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.